Bizim küçük bir dünyamız vardı. Küçüktü ama dostluk, sevgi, mutluluk dolu bir dünyaydı. Burası Korgan. Ordu'nun güzel, yalnız ve uzak ilçesi Korgan. 1990 yılıydı ve Özal iktidarıydı. Ve ben kasabanın şipşak fotocusu Kadir, üniversite kazanıp İstanbul'a gitmenin hayallerini kuruyordum. Yaşım biraz geçmişti.
Gel bakalım bakalım dikiş tuttuğunu musun?
Ama neyse.
Terzi. Geçen nasıl
Bizimle tavla bile oynayan belediye başkanı, kültür sanata düşkün, halkla her daim iç içe olan güzel Şeref abimiz.
Başkanım önce siz lütfen.
Ha, dört çağır. Koyayım da bekçi çağır.
Selamünaleyküm başkan.
La bir dur be.
Kaç kere geldim başkanım, altı üstü bir mühür basacağım.
Ya oğlum hizmette kusur etme lan. Bas vatandaşa bas.
Tamam basıyorum başkanım.
Niye? Niye seçtiler lan bizi?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ben Kamil abi. Yenipınar Deresi'nde yaşlı anamla yaşıyorum. Anam çok hasta. Getiremedim buraya da. Bir hatırası kalsın istiyorum. Kırma beni fotocu. Gidip anamın fotoğrafını çekiversene.
Ha, çekeyim çekmesine de ora çok uzak be. Arabada gitmez oraya. Nasıl edeceğiz?
Ne bileyim ben ya.
Ne bileyim ben ya.
He, ben düşündüm onu. Gel gel.
Bu ne lan?
Ne bileyim ben ya. Ha, bu mu? Mercedes abi, Mercedes. Son model. Çok rahat. Kaza yapmaz, mazot yakmaz.
Ha. Bununla mı gideceğiz oraya?
Evet.
Hey.
Ve işte bizim sıradan küçük güzel dünyamız. Tek derdimiz fındık değildi de.
İşte anam. Garip anam. Güzel anam benim.
Ana merhaba. Nasılsın? Ver öpeyim elini.
Sana fotoğrafçı getirdim ana. Resmini çekecek.
Ne? Galaycı mı getirdin la oğlum? Sana kaç defa dedim şu kapkaçağı hor kullanma diye. Bu oğlan pek galaycıya benzemiyor.
Galaycı değil anne, fotoğrafçı fotoğrafçı. Meşhur Şipşak Kadir bu. Senin resmini çekmeye geldi.
Ben suretimi aldırmam. Ano, günah vallahi.
Anam dur anam. Anam dur anam. Anam gel. Gel anam gel gel gel.
Günah, günah.
Anam sen gel.
Ya ana sanatta günah olur mu hiç ya? Uf. Şimdi senin çok güzel fotoğraflarını çekeceğim. Ha, az buraya bak. Az buraya. Kardeşim sen az kay, anayı yalnız alayım. Bir de şöyle çekeyim ana. Selamünaleyküm. Arabayı mı yıkıyoruz lan? Dükkan açık kalmış. Hoppa. Yenge kolay gelsin. Şişt, fırıncı. Ha bunlardan var mı sizde?
He var. Ya git sabah sabah deli verdi lan.
Merhaba dayı. Şişt, Deli Hikmet ne yapıyorsun lan? Oğlum sabah sabah bu neyin kalabalığı la? Şeref Başkan bedava bir şey dağıtıyordu. Bizim mi haberimiz yok la?
Abi sen nerede kaldın ya?
La bırak şimdi nerede kaldım? Bu neyin kalabalığı oğlum?
Ne fark eder abi? Okul işi, düğün işi, tören mören. Sonunda para geliyor sana bak.
Lan bu bizim dükkanın kuyruğu mu la? Geç lan içeri, geç geç geç. Ha böyle bu. Az bekle. Geç geç bacım. Yenge, az kafayı kaldır. Kafayı yenge, kafayı, kafayı, omzu değil, kafayı kaldır. Ya yenge, şu kafayı...
Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Böyle çek, böyle çek.
Kafa böyle duruyor da onu diyorum kafayı kaldır diye.
Çek böyle.
Yenge, ha çeneyi böyle yukarı doğru.
Bu nasıl iş kardeşim? Saatlerdir bekliyoruz. İşimiz gücümüz var.
Durun durun. Fotoğraf çekmek zahmetli bir iş. Yapmayın etmeyin gitmeyin.
Az avri terziye gidin terziye. Terziye git bak pantolonu paçası uzamış. Gel lan buraya. Zeki ne iş? Müşteriler çil yavrusu gibi dağılıyor.
Aman Sefer amca. Kasabada bizden başka şipşakçı mı var? Yok. Müşterinin dönüp dolaşıp geleceği her yine bizim dükkan.
Laflara bak laflara. Geç içeri aynı abisi kılıklı. Geleceğim şimdi. Terziye terziye.
Abi kafayı kaldır, gözünü seveyim ya. Ya şu makineye bir baksın ya.
Sen ne diyorsun la fotocu? Ben varken oraya buraya bakabilir miyim? Ben nişanlıma kimseye dolandırtmam. Böyle çek.
Çekiyorum ha.
Çek, çek.
Vallahi çekiyorum, benden günah gitti.
Çek kardeşim.
Hasan, la bu ne?
Ne oldu?
Çemberi mi yapıştıracağım tapuyu? Çemberli tarla tapusu. Çemberi getirseymişin daha iyiymiş. Hatice'nin adı var, tipi yok.
Yaşar müdürüm. Hatice'ye değil de Netçe'ye baksa.
Netice ortada zaten Hasan. Al Hatice'yi Hatice gibi çektir gel. Bak şöyle yapacağız. Başın yukarıda, dik, gözler açık. İki cepheden fotoğraf makinesinin içine doğru böyle objektife doğru, objektife doğru bakacaksın. Biliyoruz da konuşuyoruz. Söylemedim o şipşak Kadir bunları.
O kadar da dediydim adam gibi çek deyin. Kasabada başka fotoğrafçı olmayınca mecbur kaldık böylesine. Yürü kız, git düş önüme.
Çekiştirme kızı.
Yanlış anladım müdürüm. Hızlı çektirip gelelim diye yani.
Çektiriyorsun zaten. Ey Allah'ım, bunları yaratıyorsun. Bari takip et.
Abi ya.
He.
Bir kadın yüzünden bütün müşterileri kaçırdık.
Oğlum ben o işi teoride de pratikte de çözdüm, merak etme sen. Aha.
Bu ne la? Ne biçim çekmişsin fotoğrafı? Sen yüzüne bir ton fırça yedin tapuda. Yeniden çek. Neyse paranızı fazlasıyla veririk.
İyi, geçin o zaman.
Kaldır bir defa. Objektife bak. O mendeburun dediklerini duymayın mı? Gene azar işitmeyek sonra.
Vay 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 abime bak. Tapu dairesi senin zihnini açmış da. Ayrıca deminki problemin çözümünü buldum ben.
Ne buldun la?
Aha.
Uş, o ne ki la?
Ha şöyle. Kinge. Az kaldır kafayı. Kaldır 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 kaldır. Ha.
Aa.
Az böyle. Kaldır kaldır kafayı kafayı kafayı. Gözlükten. Heh. Oraya. Oraya.
Aferin la. Zeki çocukmuşsun. Fazla yaklaşma, fazla yaklaşma. Ha. Bak.
Ha? Yaşa be.